Genel manada hicret bir insanın kendine vatan araması, vatan bulmasıdır. Niçin kendinize vatan ararsınız? Düşündüklerinizi, inandıklarınızı yaşamak, o bölgeyi kendinize vatan etmek için. Kendi yaşadığın bölgede eğer sen hakikaten inancını yaşayamıyorsan, daha doğrusu bunun hakimiyetini kuramıyorsan, hakimiyetini kurabileceğin bir beldeye, bir yere göçmenin adına hicret denir. Yani alelade bir yerden bir yere gitmeye hicret denmez. Bir gaye uğruna, daha doğrusu dini uğruna bir yerden bir yere gidip orada kendi düşüncesini, kendi inancını hayata geçebilmenin gayretidir. İlk adımıdır hicret. Şimdi hicret aslında sadece bu kısımdan da ibaret değildir. İnsanın kendi nefsi aleminden de hicreti vardır. Ee, onu deliliğe iten yönü Hakka, doğruya gitmesine mani olan şeytanla işbirliği yaparak önünü kesmek ister. İşte o musibetlerden, o zemimeden, ahlaki zemimeden kurtulup ahlaki hamideye doğru yürümenin adı da bir noktada batıldan hakka hicret denir. Emmareden itminan derecesine yükselmek denir. Ve bu günümüzde asıl olan hicret de kanaat-ı şahsiyem burada gizlidir. Herkes bunu yapabilir ama herkes kendine bir vatan bulamayabilir. Ama herkesin kendi iç tabiatında, iç dünyasında o ahlaki zemime cihetini terk edip Hamidiye tarafına hicret edebilir, oraya gidebilir. Kalbi mutmain olabilir. Anlatabildim mi? Kısaca bunu bu şekilde özetleyebiliriz.